Önce trans Hazreti İsa yaptılar, sonra translara kadınları dövdürdüler. iki bin yirmi dört Paris Olimpiyatları olimpiyat falan değil. Resmen eşcinsellerin, transların biz güçlüyüz, dilediğimizi yaparız dedikleri gösterge. Hepimiz gay olacağız, herkesi gay olmaya zorlayacaklar. Bu bir komplo teorisi değil aslında. Zamanında bilerek çıkardılar. Amaç dünya nüfusunu azaltmak, yiyecek kıtlığı, doğal kaynak kıtlığı var, insan nüfusunun azaltılması gerekiyor gibi bir sürü teori ortaya attılar. Üstelik birlikte et tüketimini de azaltacaklar, herkesi vejetaryen yapacaklar denilmişti. Cidden bu fikirleri benimsemiş, bunun olmasını istemiş insanlar olabilir. Ama sonuçta bunlar sadece birer komplo teorisi olarak kaldı. Asıl tehlike ise çok daha büyük. Cinsiyetlerimiz elimizden gitmek üzere. Bakmayın şimdi böyle konuştuğum zaman birileri çıkıp mutlaka diyecek yobaz, pislik, geri kafalı vesaire falan. Ama ve lakin sorun insanların kendisini nasıl hissettiği değil. Sorun bambaşka bir şey. Özellikle Netflix gibi dizi film izleme platformlarında başlamış bir durum söz konusuydu. Her diziye mutlaka eşcinsel karakterler koyuyorlardı. Sanki herkesin çevresinde bir ton eşcinsel varmış gibi bunun çok normal, doğal olduğunu gösteriyorlardı. Allah aşkına kaç tane eşcinsel veya trans komşunuz, arkadaşınız var ki? Öyleyseniz ve o tarz bir dünyanın içerisindeyseniz daha çok etrafınızda bu tarz insanlar bulunuyor. Yani onun dışında konumuz, komşumuz genelde bu tarz bireylerden oluşmuyor. Çünkü çok azınlıktalardı. Üstelik dizilerdeki bu eşcinsel karakterler genellikle dizideki en iyi insan oluyordu. Yetmedi, çocuk filmlerinde de cinsiyetsiz ve eşcinsel olan karakterler koymaya başladılar. Yetişkinler için durum az tehlike teşkil etse de söz konusu çocuklar olunca bu çok çok büyük bir tehlike oluşturmaya başladı. Çocukların o tertemiz beyinleri eşcinsellik gibi algılarla doldurulmaya başlandı. Hepimiz izlediğimiz filmlerdeki, dizilerdeki karakterlerden etkileniriz. Yani özellikle küçük yaşlarda bu daha çok oluyordu. Kendimize o karakteri rol model alıyor ve ona benzemeye çalışıyorduk. Düşünün, eşcinselliğin iyi olduğunu gösteren, herkes tarafından sevilen ve teşviklenen bir eşcinsel karakterin olduğu bir filmi çocuğumuz izlediğinde ben de öyle olsam ya diye düşüncelere kolayca kapılabiliyor. Mesela benim bir çocukluk arkadaşım vardı. Kız bateri kursuna yazılmıştı. Ben de ona aa ne güzel, hani ben de çok piyano çalmak istiyordum demiştim. Bana döndü şöyle bir cevap verdi. Aa çok sıradan, herkes çalar onu ama sen hiç bateri çalan kız duydun mu demişti. O zaman anladım. O bateri çalma derdinde falan değildi. O farklı olma derdindeydi. Farklı olduğunu, özel olduğunu göstermek için bateri çalmak istiyordu. Yani o özeldi ve bunu herkese göstermesi gerektiğini düşünüyordu. Yani insanlar aa bak bateri çalıyor kız wow falan demesini istiyordu. Yoksa çalmak istediği için değildi. E zaten bir süre sonra da beceremedim artık, ne olduysa bıraktı. Bir daha da eline almadı ya da ben hiç duymadım.
Ha, aynen bu olaydaki gibi çocukların bazıları da işte farklı olmak, sıra dışı olmak, özel olmak için bile bu tarz cinsel yönelimlere kayabiliyorlar kolayca. E yine bir dönem biseksüel olduğunu söyleyen birçok insanla karşılaşıyordum. Seksüel dediğim hem kadınlardan hem erkeklerden hoşlandığını söylüyor bunlar. Ve aslında biseksüel falan değildi. Hani öyle olunca erkeklerin daha çok dikkatini çekeceğini, farklı olduğunu düşündüğü için öyle olduğunu söylüyordu. Hatta bir yine bir tanıdığım vardı. Ne kadar değişik tanıdıklarım varmış bu arada, şimdi fark ettim. Yine bir tanıdığım vardı. Çok şişmandı ve özellikle şişman olduğu için hani kendisini çok çirkin buluyordu. Kendisini çirkin bulduğundan ve lezbiyen olan bir kız arkadaş bulmuş kendisine, nereden bulduysa artık. Ve şeydi yani bir süre sonra aslında lezbiyenlikle hiçbir alakası olmamasına rağmen erkekler tarafından beğenilmiyor, duygusal bir boşlukta beğenilmek, hani sevilmek istediği için o kızla sevgili olmuştu. Daha sonra bu bayağı bir zayıfladı. Böyle kendisini beğenmeye başladı. Böyle hani zayıfladığı için artık istediği her şeyi daha rahat giymeye başladı. E bir tane erkek buldu. Bu sefer ne yaptı? Hemen o kızdan ayrıldı, manitasından. O çocukla evlendi. Yani buna benzer örnekler eminim çok daha fazladır. Bize eşcinselliğin çok normal bir şey olduğunu kabullendirmeye çalışıyorlar ve insanlar bunu normal kabul ettikçe aslında öyle hissetmeseler bile eşcinselmiş gibi davranabiliyorlar. Artık her dizide, filmde, animasyonda sanki normal hayatta da herkes eşcinselmiş gibi tonla eşcinsel karakter görmeye başladık ve bu artık gerçekten biraz mide bulandırmaya başladı. Kimsenin siyahilerle, çekiklerle veya farklı dini gruplarla normal hayatta sorunu yok. Hepimiz bir şekilde hayatımızı sürdürmeye çalışıyoruz. Yani hayat gün içerisinde bizim hepimizin çok daha farklı uğraşları, meşguliyetleri var. Daha farklı dertlerimiz, sorunlarımız var. Yani kalkıp da aa şu zenciymiş ee! demiyoruz veya aa kalkıp da ay sen eşcinselsin ee! falan yapmıyoruz yani. Bize ne? Bize ne yani, ne isterse yapsın veya özellikle ırk kendi seçtiğimiz bir şey değil ki. Hani bu eleştirilecek bir konu da değil. Ama kalkıp da yani siyahi elf yaptılar. Ya bir kere esmer olup da bembeyaz saça, tene sahip olmak, hani siyahi bir aileden gelip bu tarz özelliklere sahip olmak bir hastalık göstergesi. Hani bu normal fiziki bir şey değil ki. Hani bize bunu sanki fiziki bir şeymiş gibi kabul ettirmeye çalışıyorsunuz. Yani kimsenin hayatına karıştığımız yok. Tabii ki herkes istediği hayatı yaşamakta özgür. Lakin bu insanların hayatı artık diğer insanların hayatını tehdit etmeye başladı. Artık yeter. Yani Allah'ın çarptığı bir olimpiyatsa bilmiyorum. Hani dünya olimpiyatları değil bir kere. Travesti ve eşcinsel olimpiyatları oldu resmen. iki bin yirmi yılında Utah Üniversitesi'nde yayınlanan çalışmalar fiziksel olarak erkeklerin kadınlardan iki kat daha fazla güçlü olduğunu kanıtlıyor. Erkek kas ve iskeleti kadın kas ve iskeletinden en az iki kat daha güçlü.
Ve erkekler kadınlardan iki kat daha güçlü olarak doğuyorlar. Yani spor yaparak falan kazanılan bir güç değil bu. Doğuştan gelen bir güç. E tabii ki hiç spor yapmayan bir adamla bu W W E dövüşçüsü bir kadını kıyaslamıyoruz yani. E şimdi durum böyle olunca erkek olarak doğmuş bir kişi ben kendimi kadın hissediyorum diyerek bir kadınla dövüştüğünde e bu nasıl bir spor olarak algılanabiliyor ben bilemiyorum yani. Bu seneki olimpiyatlarda da bir ton eşcinsel olayı yaşandı. Yani skandallarla dolu bir olimpiyat oldu. Yalnız içlenen en can sıkıcısı da bu bahsettiğim olayla ilgili yaşanan skandal oldu. Geçen sene yüksek testosteron sebebiyle diskalifiye edilen Cezayirli trans Khelif bu sene olimpiyatlarda İtalyan boksör Karina ile karşılaştı. kırk altıncı saniyede aldığı yumrukla adeta beyin sarsıntısı geçiren İtalyan boksör kadın yarışmadan kendi isteğiyle çekildi. Bu da Cezayirli trans boksörün çeyrek finale kalmasına sebebiyet verdi ve bir sonraki karşılaşmasında bu trans bireyin rakibi Türkiye'yi temsil eden Buse Naz Sürmeneli olacak. Kendisine şimdiden başarılar diliyorum. Allah yardımcısı olsun. Umarım ağzını burnunu dağıtır. E, Paris iki bin yirmi dört yaz olimpiyat oyunları kadınlar boks altmış altı kilo kategorisinde karşılaşan Cezayirli Imane Khelif ile İtalyan rakibi Angela Carina arasındaki maç sadece kırk altı saniye sürdü. Bu önemli çünkü olimpiyat boks maçlarına göre bu oldukça az bir süre. E, bu insanlar bir sürü insan arasından seçilip ülkelerini temsile geliyorlar ve bu da onları hani kendi alanlarında ülkelerinin en iyi sporcuları yapıyor. kırk altı saniye bu sebeple oldukça kısa bir süre. İtalyan boksör bu Cezayirli boksörün kırk altıncı saniyede yüzüne attığı yumruk darbesinden sonra hakeme işaret ederek maçtan çekiliyor. E, İtalyan boksörün çekilme kararı spor müsabakalarında da cinsiyet tartışmalarını yeniden gündeme getiriyor ve oldukça konuşulmaya başlanıyor. Çünkü rakibi erkek hormonları taşıyan bir kadın. Ancak Uluslararası Olimpiyat Komitesi yirmi altı yaşındaki bu Cezayirli Khelif'in Paris'te ringe çıkmasında bir sakınca görmüyor. E, İtalyan boksör aldığı yumruk darbesiyle yere çöküp hüngür hüngür ağlamaya başlıyor ve antrenörü sadece Uluslararası Olimpiyat Komitesi'nin kararını yargılamak niyetinde değilim. Bunun zor bir konu olduğunu biliyorum ancak bu maç adil değildi demekle yetiniyor. Yani sen kendi sporcunu bile savunmadıktan sonra elin Cezayir'si gelir bir çakar oturtur yani. Uluslararası Olimpiyat Komitesi'nin kararı yani cidden olacak iş değil. İşin en komik kısmı Uluslararası Olimpiyat Komitesi sözcüsü iki boksörün de olimpiyatlara katılmalarını savunarak işin içinde insanlar var, insanların hayatlarından bahsediyoruz. Yıllar boyunca kadın müsabakalarında yarıştılar, kadınlara karşı kazandılar ve kadınlara karşı kaybettiler diyor. Kazanan kadın erkek hormonlarına, erkek gücüne sahip birisi. Ya bu nasıl bir eşitlik, bu nasıl bir kadınlık? Yani kimse Khelif'in Hani tipi, tercihleri, gücüyle normal şartlarda ilgilenmez. Ama sen kalk dünya olimpiyatlarında erkek gücüyle bir kadının karşısına çık. Sonra her ikisi de kadın deyip bu işin içinden sıyrılsınlar. Yani artık cidden yeter. Cezayir hükümeti sporcularının yanında olduğunu haykırırken İtalyan başkanı ise erkeklerin genetik özelliğine sahip olan sporcu kadınların yarışmalara kabul edilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Ayrımcılık yapmamaya çalışırken aslında kadın haklarına karşı ayrımcılık yaptığımıza dikkat etmeliyiz. Bu tür şeylerde önemli olan adanmışlığınız, kafanız ve karakterinizdir. Ancak aynı zamanda silahın eşit olması da önemlidir şeklinde açıklama yapıyor. Bence oldukça da güzel bir şey söylemiş, tabii anlayana. E, bu olay dünya genelinde tabii büyük tepki topladı. Özellikle trans bireylerin kesinlikle Amerika'da müsabakalara katılamayacağını söyledi. Kazanırsa artık bunu gerçekleştirecekmiş. Harry Potter'ın yazarı Rowling de bu Cezayirli sporcudan kadın düşmanı bir spor kurumu tarafından korunduğunu bilerek sırıtan erkek kafasına yumruk attığı ve hayallerini mahvettiği kadının acısından keyif alıyor diye paylaştı. Yani onun kadın olduğunu kabul etmediğini belirten bir yazı bu. E bu tarz önemli isimlerin de böyle paylaşımlar yapması tabii daha fazla dikkat çekiyor ve daha çok konuşulmalarına sebebiyet veriyor. Yani kısacası kadınla mı öpüşürsün, erkekle mi bilmem ne yapıyorsun? Hiç kimsenin umurunda değil. Ne halt yiyorsanız yiyin. Ama bunu gözümüze sokmayın. Buna kimsenin hakkı yok. Zamanında psikolojik bir hastalık olarak görülen cinsiyet bunalımı sonrasında özellikle gelişen kapitalizm, satın almaya teşvikler ile hastalık değil de yönelim olarak adlandırılmaya başlandı. Eğri oturup doğru konuşalım. Kozmetikten kıyafete en çok alışveriş yapan cinsiyet kadınlar. Eşcinsellik ve translığın bu kadar yayılmaya çalışılmasından büyük firmaların satış politikası olduğu da konuşulan teoriler arasında. Herkesi kadınsı yaparak alışveriş çılgınlığını büyütmek ve büyük firmaların gelirlerini arttırması konuşulanlardan. Doğruluğunu oturup tartışırız. Ama dikkat ederseniz ünlüler başta olmak üzere herkeste bir süslü, sıra dışı giyim modası var. Özellikle şu Met Gala denilen saçmalıkta. Yani amaç neyse artık. Dikkat edin. Özellikle bu tarz moda şovlarına katılan erkekler bildiğiniz erkek şıklığından ziyade abartılı süslü kadınsı kıyafetler giyerek katılıyorlar. Hani kadınsı giyinen erkek de neden şık tarz olarak algılanıyor artık yani bilemiyorum. Zaten çıplak gezme modası da var. Hani bunu laiklik olarak algılıyoruz. Aa, çıplak geziyoruz. Biz özgür bireyleriz, laikiz. Yani yemin ediyorum şey yapamıyoruz. Yani bir orta yolda gidemiyoruz. Ya o taraftayız ya bu taraftayız. Birkaç sene sonra da don sütyenle gezmeye başlar herkes zaten. Yani gidişat hiç iyi değil. Allah sonumuzu hayretsin. İşte böyle konuşunca yobaz oluyorsun. Hani çıkıp böyle şey konuşmayı daha çok seviyor herkes niyeyse. İşte çıplak gezelim, yaşasın özgürlükler, o ye yiyişelim, öpüşelim. Neyse, videom hakkındaki görüşlerinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.